Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ismim Adem. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videoyu sizler için çektim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 100 özel abone oldunuz. Yani kanalımız 100 tane abone oldu. O yüzden sizlere ayrı ayrı hepinize teşekkür etmek istedim. İnşallah yakın zamanda 250, 500 ve 1000 aboneye kadar ulaşırız. Ve bu şekilde kanalımız da gayet güzel bir şekilde büyür ve ilerler. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza da geçelim. Bugünkü videomuzun da konusu cadının evine giriş olsun. Cadının evine girişi arkadaşlar biliyorsunuz halk evi bitince daha doğrusu en son izleyen arkadaşlar halk evini nasıl bitirdiğimi biliyor. Ondan sonra orası açılıyor. Şimdi biz büyülü mürekkebi alıp ondan sonra da büyücüye gidip oradan sonra orayı açıp o görevi tamamlamak. Ondan önce dediğim gibi şöyle hayvanlarımı her sabah olduğu gibi seveyim. Ondan sonra da bu da dinozor kertenkele. Onu da arkadaşlar şey yaptım. Şimdi kümesime gideyim, bir yumurtalarımı bir toplayayım. Kaç tane? 4 tane yumurtam olmuş. Güzel. Şimdi de buradan sütlerimi almak için ahıra gideyim. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar, yumurtalardan mayonez, sütlerden de peynir oluyor. Şu anda ilk başta tabii ki bunları yapmamız çok önemli. Çünkü bizim paraya ihtiyacımız var ve ancak bu şekilde bunlardan şey yapıyoruz. Siz söyleyin, para kazanıyoruz. O yüzden bunları toplamam lazım ve bunlardan dediğim gibi para kazanmam lazım. Şimdi buradan bunları sütleri süt ezeceğin içine koyayım bir. Ondan sonra da hamamın olduğu yerdeki o bir yer var. Hani kara tılsım anahtarını açtığımız bir yer var. Orayı açalım ve cadının evine gireceğiz oradan arkadaşlar. Şu yumurtaların da Tamam. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar tekrar hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalım kısa bir sürede 100 abone oldu. O yüzden hepinize ayrı ayrı bir teşekkür edip bu şekilde video çekmek istedim. Şimdi büyücü de buradaymış. Bu kapıyı açacağız arkadaşlar. Adem, seni burada bekliyordum. Sana daha önce evlendiğimi söylemiş miydim? Hayır, söylememiştin. Daha şimdi söylüyorsun. Biliyorum, benim gibi birisi için garip ama gerçek. Olabilir, zaten sen de garipsin. Karım ve ben uzun yıllar birlikte mutluca yaşadık. Ta ki, ta ki ben onu kaçırarak o hatayı yapana kadar. Karısını kaçırarak hata yapmış. Öfkesi ve kıskançlığı o kadar yoğundu ki utanmadan kırsalda uçup yoluna çıkan herkese ve her şeye lanet okumaya başlamıştı. Bunu öğrendiğimde evine gidip bu yolu mühürledim. Böylece köylere girip kara büyüsüne kapılmadı. Ha, buraya kapatmış onu. Ama şimdi mührü açmam gerekiyor. Çünkü ayrıldığımız zaman büyülü mürekkebi almıştı. Mürekkebi geri almam gerekiyor. Bunu kendim de yapardım ama onu bir daha göremem. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var. Bu mührü açmak için kara bir tılsıma ihtiyacın olacak. Lahımda bulunan Krabus'la konuş. O bu tılsımların nerede olduğunu bulacağını bilir. Yani o Krabus'a gitmemi söyledi. Sana güveniyorum. Eğer büyülü mürekkebi geri getirebilirsen harcadığın zamana değecek, söz veriyor bize. Şimdi git diyor. Tamam, gidelim. Ha? Oğlum doğru düzgün gitsene. Ne yapıyorsun öyle? Aha, bizim cadı da geldi. Süpürgesi de güzelmiş cadının. Tamam, biz şimdi Lahum'a gidelim. Şeyle konuşalım. Globus'la konuşalım. Ondan sonra da oradan kara tılsım anahtarını alıp tekrar buraya geleceğiz. Şunu da bir okeyleyeyim. Şimdi Lahum'a gidiyoruz arkadaşlar. Ha, şurada bir şey gördüm. Idır şahı bir şeysi, bitkisi mi? Ha, Idır şahıydı değil mi? Evet.
Selam Emily. Emily de bize pas vermiyor ha. Şuradan kimse görmeden şu çöpü de bir kurcala ama bir şey çıkmadı. Bazen oralardan güzel şeyler de veriyor arkadaşlar. Lafıma geldik bu arada. Krobus. Bunun adını biraz şey yapıyorum ama bu da ne? Karanlık tılsımı mı arıyorsun? Şimdi bahsettiğinde çok daha uzun olmayan bir süre önce bende bir tane vardı. Ne yaptın? Ne yazık ki şu köşedeki tüneli keşfederken düşürdüm. İşler kızışmaya başladı. Bu yüzden orayı hızlıca terk edip girişi mühürledim. Fazlasıyla güçlü görünüyorsun. Orayı senin için tekrar açacağım. Dikkatli ol, tamam mı? Tamam. Hah, aç orayı şimdi. Aç bakalım. Zaten her şeyi bize yaptırıyorsunuz. Kılıcım da elimde dursun da. Heh. Ne verdi? Yosun çorbası verdi. Böcek eti. Tamam. Bu böcek olmadan önce birazcık böcek olurken birazcık zor şey yapıyor, ölüyor. Bayağı bir lif olsun, böcek eti olsun aldık. Beyaz su yosunu. Bak şu böcek olurken bak zor ölüyor ya. Tamam, iyi, güzel. Ya işte burada fazla uğraşmaya gerek yok. Direkt biz şu anahtarı alalım. Ve buradan çıkalım arkadaşlar. Kara tılsım bulundu. Balçıkla ile kaplanmış. Şimdi buradan direkt az önce büyücüyle konuştuğumuz yer vardı. Oraya gideceğiz ve oradaki o kapıyı açacağız arkadaşlar. Burada fazla daha şey yapmamıza gerek yok. Eğleşmemize gerek yok. Lağımdan çıktık.
Şimdi aynen dediğim gibi geldiğimiz yerden geri gideceğiz. Oradan da büyülü mürekkebi alıp ondan sonra da büyücünün yanına gideceğiz arkadaşlar. Zaten büyücünün eviyle burası çok alakasız bir yer ama oradan direkt büyücünün evine geçiyoruz. Orayı ben çözemedim ama tabi büyülü yapıldığı için bunlar ne yaptığı da belli değil. Neyse biz görevimizi yapalım. Ondan sonra da işimize bakalım arkadaşlar. Robin'i de gözükmüyor bu aralar. Şunları bir ayarlayayım bir. Şöyle. Tamam. Şu oltayı bir oradan en başa koy. Şuraya. Ha, tamam, burası iyi. Şimdi kapıyı açmaya geldik. Anahtarı tamam. Kapı açıldı ve içeri artık girebiliriz. Kapılar da otomatik uçarak gidiyor kapılarda. Bu sen kimsin lan? Dur insan. Sen uşak. Geçmek istiyorsun olmaz. Burası özel mülk. Üzgün ama geçmene izin veremem. Niye? İşim var. Al sen şunu bakayım bir. Olmaz diyorsun. Ne vereyim sana? Reçel vereyim. Bunu al. Bunu da kabul etmedi. Yumurta vereyim sana, al bu, bak bu çok güzel. Bak çok güzel. Bunu da mı kabul etmedi? Al bak bu yılan balığı. Yeni madenden buldum ben bunu. Bunu da istemedin. Çiçek vereyim. Yok, onu da kabul etmedin. En iyisi sana altın külçesi vereyim. Dur. Dur, altın külçesi vereyim sana. Al paran. Lan bunu da mı kabul ettin? Ne istiyorsun lan sen? Demir vereyim. Demir külçesi. Yok. İridium versen? Bak iridium en iyisi iridium bak. Zengin olursun. <laughs> İridium'u da kabul etmedi. Al sana boşluk yumurtası vereyim bakayım. Ha? Gözlerin öyle şaşı gibi açılır işte. Zaten tipinde tip yok. Baksana şu haline bak ya. Gece görsem korkarım seni. <laughs> Dayanamıyorum. Ver şunu bakayım. Hadi yürü. Koş. Lan para verdik kabul etmedi adam, şuraya bak ya. Arkadaşlar burası görmüş olduğunuz gibi mabet yeri.
Karanlık mabeti. Tamam. Hatıra mabeti. Bencillik mabeti. Bunlar zaten ne işe yaradığını daha önceki videomda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Biz şuradan şimdi sihirli mürekkep miydi bu? Büyücüye ait mürekkep bulundu. Tamam. Buradan ışınlanalım ve şimdi şuradaki olay çok komik arkadaşlar. Var ya şu illüzyon muhabbeti. Bu ne işe yarıyor diyorsanız tekrar istediğiniz şekle gelebilirsiniz. Yani yüz şeklinizi falan değiştirebilirsiniz. Mürekkebi buldum, mükemmel. Buldum, mükemmel. Büyücünün oraya geldik. Nereden nereye? Acaba eski karımı da gördün mü? Hayır. Peki ya evi? Şimdi bu karıyı merak ediyor. Sence yalnız mı yaşıyor yoksa? İşte diyorum ya, evlendi mi evlenmedi mi onu merak ediyor. Bana soruyor da. Aslında bana söyleme, bilmek istemiyorum. Sen merak ediyorsun ama öyle söylüyorsun. Her neyse, ödülünü merak ediyorsundur işte. Neymiş ödülüm? Aha, kitabı yaktı. Uuu, dumanlar çıktı kitaptan. Bir çağırma kitabı. Büyü potansiyeli yüksektir ama senin için basit tutacağım. Tut bakalım basit. Bu kitabı kullanarak sihirli yapıları doğrudan çiftliğine çağırabilirsin. Tamam, gelsinler bakalım. Bence bunu yararlı bulacaksın. Ah, neredeyse söylemeyi unutuyordum. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Şimdi burası arkadaşlar büyücünün kitap, yani kütüphanesi. Öyle söyleyeyim ben size. Bu görmüş olduğunuzda kitapta işte Junimo Baraka, ondan sonra dikili taş dağlara ışınlanıyor. Su dikili taşı kumsala ışınlanıyor. Ve çöl dikili taşı yeni madene ışınlanıyor. Ve en değerli eser altın saat arkadaşlar. Bunları buradan alabilirsiniz. Kasabalılar benden korkuyor diyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şunu da şu büyücüye götürün vereyim de. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.